Efendim merhabalar, Ne Var Ne Yok'a hoş geldiniz. Kıymetli bir konuğumuz var. Avukat Aleyna Güngör bizlerle birlikte. Ee, Aleyna Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi iyi ki geldiniz. Tabii şimdi avukat diye hitap ettik. Avukat elbette ama psikoloji ve kişisel gelişimle, astrolojiyle hepsiyle ilgileniyorsunuz. Ee, herhalde bu devirde bu çok önemli. Yani heybeye birkaç tane farklı şeyler atmak çok önemli. Ee, ama tabii merak ediyoruz. Yani neden psikoloji, kişisel gelişim, yani mesleğinizin yanında farklı dallarla neden uğraşıyorsunuz? Neden, nasıl başladı bu ilgi alanı?
Yani şöyle aslında toplum tarafından hukuk sanki cezalandırmadan ibaretmiş ya da kanun bilmekten ibaretmiş gibi algılanıyor. Ama aslında toplum psikolojisinden ve sosyolojisinden en çok etkilenen meslek grubunun avukatlık olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bir müvekkil size geldiğinde onunla iletişim kurarken e, aslında psikoloji çok önem kazanıyor. Çünkü karşınızdaki insan ya borçlu ya boşanıyor ya cezaevine girme riskiyle karşı karşıya. E, bu noktada da aslında iletişimimiz çok önemli. Aynı zamanda kendi psikolojimizi de düzgün yönetebilmek, iyi tutabilmek çok anlamlı. E, bunun dışında son yıllarda ülkemizdeki maalesef suç oranları çok arttı. E, artık cezaevleri dolup taşan bir noktada ve özellikle gençlerin, çocukların suç oranları çok arttığı bir dönemden geçiyoruz. E, bununla ilgili de artık hukukçuların toplumsal ıslahın nasıl sağlanacağı yönünde çalışmalar yapması gerektiğine inanıyorum. Ee, bu yüzden aslında psikolojiyle ilgilenmeye başladım.
Tabii orada değil mi? Yani e, hakikaten de sanıkların, e, ceza alan kişilerin psikolojilerini yönetmek de bir mesele yani.
Tabii yani maalesef e, avukatların da bazen e, öldürüldüğü ya da müvekkiller tarafından şiddet gördüğü farklı durumlar da yaşanıyor ülkede. E, o yüzden hukuk e, sadece bir cezalandırma alanı değil, bunun dışında toplumun da aslında belki analiz edilerek, psikologlarla çalışarak e, hukukçu akademisyenler tarafından e, farklı bir yol alınması gerektiğine inanıyorum.
E, dediniz ya hani mesela insanlar avukatlar şöyle bakıyor biraz da hani e, işte girdi davaya ama o davada hakikaten müvekkilinizle de bir yandan aslında mücadele veriliyor. Yani hani müvekkille de o bağı kurabilmek zor.
Evet.
O yüzden psikoloji bilmek önemli herhalde.
Evet.
Bağın kurulması açısından.
Yani diyorum ki aslında avukatlık yapıyor gibi duruyoruz. Sadece hukuk bilmemiz gerekiyormuş gibi düşünüyorlar ama biz aslında e, bir taraftan işte kendi işletmenizi yapıyorsanız hem biraz ekonomi bilmeniz lazım hem karşı tarafın psikolojisini anlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Gece ben kocamdan boşanmak istemiyorum gibi bir aramayla uyandırılabiliyorsunuz. Bir taraftan da tabii kanuna da hakim olmanız gerekiyor.
Doğru.
E, aslında birçok alanı içinde barındıran bir meslek grubu.
E, burada tabii kişisel gelişim devreye giriyor. Yani kişisel gelişimi bilmek ve buna göre davranmak çok önemli. E, siz mesela kişisel gelişimle ilgili bir hizmet veriyor musunuz, danışmanlık?
Ee, şu anda vermiyorum. Zaten avukatlığa da uygun olduğunu düşünmüyorum. Hatta son yıllarda kişisel gelişimin biraz boş vaatler ve, e, bilimden, akıldan uzak noktalarda kullanıldığına inanıyorum. Böyle işte benim kampıma katılın, yarın bambaşka bir hayatta uyanın.
Süper. Bak şimdi tam yerine geldi. Ne var ne yok'un en önemli konularına geldi.
<laughs>
E, bravo hocam. Yani hani bu konuyu bence biraz aç. Neden bu işin suyu çıkarıldı?
Yani çünkü kolay insanlara vaat vermek ya da diyorsunuz ki işte evrene gönderdim yedi yüz yetmiş yedi, işte bak bir anda hayatın değişti vesaire gibi. Bir de bir tane sertifika alıyorsunuz, sonrasında diyorsunuz ki işte ben bunun bakın eğitimini aldım, herhangi bir denetleme de yok maalesef, yasal bir yaptırımı da yok. Ertesi gün gidip diyorsunuz ki işte ben N L P kursu açıyorum, ben Theta Healing kursu açıyorum ya da X Y Z e, ve insanları bu şekilde kandırabiliyorsunuz.
Elbette işini düzgün ve doğru yapanlara bizim lafımız yok asla.
Tabii.
Benim çok Theta Healing'çi tanıdığım var mesela.
Evet.
Selam olsun.
Tabii.
Gerçekten iyi yapanlar var. Ama bunu bambaşka yönlere çekenler de görüyorum. Çok görüyorum. Bir şey de diyemiyorsun.
Tabii.
Ama görü- görüyorsun yani.
<chuckles> Ben şey gördüm işte neydi? Ee, üzerinizdeki atleti toz bezi yapmayın, üstünde ruh parçacıklarınız kalmıştır, onlar zarar görür. Yok işte tırnak uzatırsanız bu cefayı hayatınıza çeker gibi böyle saçma sapan sırf işte insanların psikolojisine oynamak, e, gündem olmak için bu tarz açıklamalar yapanlar var. Tabii ki kişisel gelişim çok değerli, meditasyon yapmak, yoga yapmak. Çünkü, e, bir hedefe gitmek istiyorsanız hayatta öncelikle zihniniz berrak olmalı ki, e, siz günlük hayattaki işlerinize doğru bir şekilde odaklanın. Ama hani sağ beyinle sol beyin eşit çalışmalı. Yani ilk bir hedef belirlemelisiniz. Sonrasında da o hedefe doğru yol almalısınız. Sanki biz böyle düşünüyoruz da her şeyi hayatımıza çekiyoruz gibi anlatılan tarafta durmamalıyız. Akıl mantık dışı geliyorsa o insanları izlememeli ve takip etmemeliyiz diye düşünüyorum.
Tabii bunlar çok fazla kamplar yapılıyor. Ee, bu yine işini düzgün yapanlara lafımız yok.
Hı hı.
Ama hani sadece bu işi para odaklı yapanlar var.
Evet.
Yani o kamplarda birkaç duyumlar geliyor bize de. Yani hani bu işin içinde çok olduğumuz için. Ee, herhalde belki burada da belki de başka önlemler de alınmalı. Bilmiyorum.
Yani yasal olarak belki işte belli sınavlar yapılabilir, ona göre bir yeterlilik belgesi olabilir. Her, e, önüne gelenin bu işi yapmaması gerekiyor. Burada tabii biraz, e, devletin de denetleyen tarafta olması gerekiyor. Yani şu an yasal bir yaptırımımız yok.
Doğru. Burada tabii siz devletin ailelere çocuklarını yetiştirirken psikoloji tabanlı eğitimler alması gerektiğini de söylüyorsunuz. Ee, Instagram'ınızda da gördüm, sosyal medyanızda da gördüm. Neden böyle düşünüyorsunuz?
Eee, çünkü şöyle, zaten aile toplumun en küçük birimi, eee, ve aile içerisinde bir çocuk özellikle sıfır on dört yaş arasını kötü geçirmişse o çocuğa sonradan hadi bakalım sen topluma faydalı bir birey ol demek çok yanlış bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Eee, bu noktada da keşke, eee, devlet tarafından bir kadının hamilelik sürecinden başlayarak hem anne hem babaya belli eğitimler veriliyor olsa, o çocukların yeteneklerini biz nasıl geliştirebiliriz, hangi yaş aralığında bilinç seviyesi, algılayışı ne durumdadır çocuğun, ona nasıl yaklaşmalıyız, hangi eğitimi kaç yaşında vermeliyiz gibi soruların cevaplarını aslında bence ailelere, e, veriyor olmamız gerekiyor. Ve bu aslında devlet eliyle yapılsa çok güzel bir proje olabilir diye inanıyorum. E, zaten televizyonlara mesela baktığımız zaman artık işte, e, karmakarışık ilişkilerin özendirildiği, e, bir taraftan şiddetin güzellendiği bir süreçten geçiyoruz. Ailelere de aslında çok fazla burada, e, rol düşüyor çocuklarını yetiştirirken. Okullar da maalesef artık eğitim öğretim yerinden çok işte bir test sorusu fazla yapsın diye çocuğu daha çok strese iten alanlar olmaya başladı. E, bu noktada çocuk bence hayata nasıl hazırlanırım sorusunun cevabını alamıyor. Ee, o yüzden bununla ilgili siyasi de çalışmalarım var. Umarım başarıya ulaşırım.
İnşallah. Tabii burada yani ailelere çok büyük görev düşüyor. Yani e, ailelerin eğitilmesi, önce ailelerin eğitilmesi çok önemli.
Evet. Evet.
E, sosyal medya hocam, mesela sosyal medya hakkında ne düşünüyorsun? Hem hukuki açıdan, hem çocukların e, yapısı, gelişimi açısından, hem de işte Dilan Polat olaylarında gördüğümüz gibi yani sosyal medya e, aileleri de, kadınları da, erkekleri de deforme ediyor.
Hı hı. Evet.
Değil mi?
Maalesef. Ya şöyle aslında orada bir lükse özendirme var. Yani bugün Dilan Polat'la ilgili de e, belli tabii hala daha e, bir hüküm kurulmadığı için e, suçludur, suçsuzdur diyemiyoruz. Ama insanların o kişiyi takip ediyor olmasındaki temel sebebin yaşayamadığı hayatı orada görmesi olarak düşünüyorum. Belki bu noktada da işte, e, sosyal medyada gördüğümüz bir ruju, bir elbiseyi daha fazla alabilmek için aslında e, belki aileler ekonomik olarak daha sarsılıyor, o aldı ben neden alamadım ya da sosyal medyada ben de aslında kendimi bu noktada eleştirebilirim. Ben de hayatımın hep en güzel taraflarını gösteriyorum. Çalıştığım zamanları oraya koymuyorum genelde. Onun yerine daha çok gezip tozduğum, daha lüks yaşadığım zamanları gösteriyorum. Bu da aslında, e, çocuklar açısından bir tehdit olarak algılanabilir. Yani sürekli o lüks beklentisi, lüks yaşam arayışıyla büyüyorlar. Bunun yanında tabii şiddete yönelik bazı şeyler de sosyal medyada olabiliyor. Her zaman bu da denetlenemiyor. Yani televizyon en azından denetleyen bir kurul var ama sosyal medyayla ilgili bu da yok. Uçsuz bucaksız bir alan. Ve bu da tabii toplumdaki insanları etkiliyor ve, e, suç oranlarını da belki arttıran noktalara gelebiliyoruz.
Ne güzel söyledin hocam az önce, itiraf ediyorum dedim. Ben de hayatımın iyi yanlarını hep gösteriyorum.
Evet.
İnsan acaba neden bunu, yani mesela kişisel gelişime ve psikoloji oradan vurursak, neden hep iyi yanlarını paylaşmak ister?
Tabii.
Ya da kötü yanlarını neden paylaşmak istemez?
Yani aslında kötü yanları da son dönemde serum takmışken çeken atan çok insan da var tabii de.
Öyle mi? <laughs> O meşhur ama o da bir hastalıyım ben, ha bana ilgi gösterin demek için yapılan bir şey.
<chuckles> Evet, evet. İşte bir geçmiş olsun, bir dua alayım falan tarzı benimle ilgilenin.
Tabii tabii tabii. Orada şimdi o da orada yine egosunu tatmin eden bir durum söz konusu.
Evet. Yani bilmiyorum, hani sosyal medya nasıl olmalıydı'yı çok, ııı, şey yapamıyorum. Yani hayatımıza son yıllarda girmiş bir alan. Hepimiz elimizde artık organımız gibi telefonla dolaşıyoruz. Hani tuvalete giderken bile alıyoruz birçoğumuz, o seviyedeyiz. Eee, yani hayatımızı gösteriyor olmak da insanlara karşı devamlı aslında bakıldığında çok mantıklı bir süreç değil. Ama hepimiz belki biraz daha kendimizi bu şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. Biraz daha parayı buradan kazanıyoruz. Bu yüzden bunun içerisindeyiz. Hani üzücü anlarımızda, kavga ettiğimiz vesaire anlarımızı da göstersek nasıl bir platforma dönüşürdü bilmiyorum.
Ama bir yani bir sahtelik var ama yani herkes bir sahte yönünü biraz koyuyor oraya.
Tabii ki bir sahtelik var. Tabii ki var.
Yani hep bizi öyle mutlu, huzurlu kimse öyle değildir yani.
Kimsenin hayatı öyle değil.
İşte ama gençler üzerinde şöyle bir etkisi oluyor yani. Hani liseye giden genç, e, bak gördüm işte Dilan Polat hep mutlu, hep paralı, hep neşeli. Demek ki ben de öyle olabilirim herhalde kafasına yazıyor ve ne oluyor bu sefer? Dersinde çalışmak yerine e ben sosyal medyada o zaman bir şeyler paylaşarak bunu başarabilirim diye düşünüyor.
Evet. Tabii yani şey üzücü bana göre, işte TikTok'ta vücudunu göstererek farklı şeyler, e, yapan insanlar olması kötü ve hani bunun aslında teşvik edildiği bir dönemde yaşıyor olmak da biraz rahatsız edici.
Teşhircilik yapıyorlar tabii. Astrolojide ilgilendiğiniz diğer alan, e, yani hani bu hukukçu olarak mesela eleştiri alıyor musunuz astrolojiye? Çünkü inanan var, inanmayan var. Gerçi Ne Var Ne Yok kanalını izleyen birçok kişi astrolojiye inanıyor. Ger- ya gerçi yorumları da okuyorum, inanmayan da çok var. Çok <laughs> kötü yorumlar da yazanlar var. E, ben inanıyorum en azından. E, eleştiri alıyor musunuz?
Tabii ki şöyle, astroloji bana göre astronomiyle birlikte ilerlemiş bir alan ve aslında ilk çağlardan itibaren insanlar hep gezegenler acaba bizim hayatımız üzerinde etkili mi ya da iklim üzerinde nasıl bir etkisi var diye araştırmışlar ve bununla ilgili başından beri belli notlar tutarak ilerlemişler. Belli bir bilgi birikimi oluşmuş bu alanda, öyle söyleyelim. Ee, astroloji bugün aslında on iki burçtan ibaretmiş, işte haft-, bu hafta bunu yaşayacaksın, şu hafta şunu yaşayacaksın olunca çok fazla falcılığa dönmüş oluyor.
Tabii günlük burç o, o tutmayacak bir şey yani.
<chuckles> Ya zaten otuz derece var ya, en fazla bir gezegenin etkisi on iki dereceye kadar. Şimdi, e, bir derecede etki alanla yirmi dokuz derecede etki alan aynı şeyi yaşamıyor. Ki yani insanları on ikiye de ayıramıyoruz. Ee, ama biraz daha magazinsel, magazinsel boyutta herkesi çekebilmek için aslında astrologların da yaptığı bir şey bu burç yorumları. Aslında astrolojide haritamızdaki bir derecenin bile farklı olması bizde çok fazla farklılık yaratabiliyor. Ve aslında tarih ve matematik bilgisini de içinde barındıran bir alan. Ee, ve Osmanlı'da da kullanılmış, bugün de siyasetçiler tarafından kullanılan bir ilim diyebiliriz astrolojiye.
E, astroloji sayesinde hayatınızda ne yöne gitmeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz ya da bir işe başlayacaksınız, o işi daha doğru tarihte başlatıp daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ben de arkadaş çevremdeki insanlara bu alanda destek veriyorum. E, zaten paralı olarak yaptığım bir iş değil astroloji. E, ama maalesef işte bu bilimsel değil, sen buna nasıl inanıyorsun şeklinde sosyal medyadan da çok fazla yorum alıyorum. Bazen küfür boyutuna gelen şeyler de oluyor. E, ailem ve yakın çevremde özellikle ilk bu işe başladığımda çok dalga geçiyordu. Bugün hala diyor, e, hukukçu kimliğine zarar verebilir bu tarafın, işte sosyal medyada bu işi yapman gibi. Ama ben seviyorum. Hayatımızda da, e, etkili olan güzel bir alan olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden devam ediyorum.
Yani çok ön yargı var ama değil mi?
Evet, maalesef onu kırmak çok zor.
Çok ön yargı.
<laughs>
Kadınlar seviyor ama erkeklerde biraz ön yargı belki de çok var.
Ee, yani kadınlar da seviyor da onlar da biraz fal gibi bakıyor. O rahatsız ediyor. Yani keşke daha oradaki açıyı, dereceyi, astroloji nereden git-, gelmiş, nereye gidiyor, biraz o tarihsel sürecini vesairesini de anlayabilseler, e, diye üzülüyorum. Yani o sadece ben işte şu burcuyum, benim başıma ne gelecek diye bir ortama girince işte s-, siz girdiğinizde insanlar biraz o da, e, şey oluyor.
Tabii.
Yani sizi anlaşılmak istediğiniz noktadan anlamıyorlar aslında astrolojiyle ilgili.
Doğru. E peki şimdi yani iki bin yirmi beşe madem iki bin yirmi beşe girdik, e, bizi ne bekliyor?
<laughs>
Dünyayı neler bekliyor?
iki bin yirmi <laughs> iki bin yirmi beş bence karışık bir yıl. Bir yıla zaten nasıl girersek biraz öyle çıkıyoruz <laughs> gibi. Ee, Mars Plüto karşıtlığında gireceğiz yeni yıla ve Mars Retro'da gireceğiz Aslan Burcu'nda. Ee, yıl içerisinde de çok fazla jenerasyon de gezegeni diye adlandırdığımız ağır gezegenlerin değişimine şahitlik edeceğiz. Bu da aslında belli bir sürecin hayatlarımızda kapandığı ve yeni bir döngüye geçtiğimizi gösteriyor. Türkiye haritası açısından bakarsak bence iki bin yirmi beş özellikle ilk yarısında çok zorlu, e, iç karışıklıkların olabileceği, ekonomik açıdan sarsılacağımız bir yıl olarak gözüküyor. iki bin yirmi altı ile birlikte özellikle ay daşasına geçmemizle birlikte yeni bir döngünün daha güzel bir sürecin başlayacağına inanıyorum. Ee, Türkiye'nin kendi kuruluş haritası çok güçlü bir kere. O yüzden ülkemizin başına kolay kolay bir şey geleceğine, işte savaş ya da yıkılma gibi, e, değişik süreçler yaşayacağına inanmıyorum. Aynı zamanda astroloji haritamız bize diyor ki kadınları biraz daha ön plana çıkartın. Ee, bunun yanında Türk halkında biraz şu var, gözlemlerim de böyle, haritamızdan da gelen bir şey bu. Ee, kendini beğenmeme, Avrupalılar yapar, onlar yapar, biz asla yapamayız gibi. Bunları kırabiliyor olmamız gerekiyor bence. Ee, bunun haricinde biraz o kaderci yanımız çok fazla. Güney ay düğümümüz balıkta, o yüzden işte ben dua ettim ya da işte Bir şeye inandım, o şekilde olacaklardan çıkıp aslında Başak tarafına, yani daha sistem kurmaya, harekete geçmeye, bir şeyler inşa etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Mesela işte deprem tahmini yapan astrolog dinlemek yerine ev seçerken daha dayanıklı mı ona bakıyor olmamız gerekiyor. Ya da işte bir müteahhitsek ona göre daha dayanıklı yapılar yapmamız gerekiyor. Herkes kendi kapısının önünü süpürse ve daha harekete geçen insanlar olsak bence bir şeyler değişir. iki bin yirmi altıda da daha güzel bir Türkiye'ye, daha güzel yarınlara uyanacağımıza inanıyorum açıkçası.
Yani astrolojinin kullanımını bence çok iyi anlattın hocam. Yani şimdi evet, sadece felaket tellallığı için olmamalı. Yani dediğin gibi herkes kapısının önünü süpürse çok daha farklı olur. Burada Türkiye'den bahsettin tabii, e, yılın ikinci yarısında yükselen yengeç Türkiye.
Evet.
E, Venüs'te e, Jüpiter e, yengece geçiyor.
Jüpiter yengeçe geçtiği için evet.
O zaman şanslı zamanlara geliyoruz galiba.
Evet, yavaş yavaş geliyoruz ama ben Vedik astrolojiye de biraz inandığım için Güneş daşasındayken zaten bu ekonomik krizle alakalı döngüyü yaşadık. Biraz daha Ay daşasına geçişimizin daha iyi etkileri.
Ne demek Aydaş'a? Ay daşasına geçmek yani.
Ee, yani şöyle, e, gezegenlerin belli yılları var Vedik astrolojide. İşte Güneş daşası, Ay daşası, Venüs daşası şeklinde ilerliyor. E, bu daşalarda da eğer bir daşanın puanı düşükse, yani bir gezegenin haritadaki karşılığı daha düşük bir puandaysa e, o daşa çok iyi geçmiyor. Yani Türkiye'nin güneşi çok iyi bir konumda olmadığı için biz daha kötü şeyler yaşadık. Ay daşasıyla birlikte biraz daha iyi bir sürece evrileceğine inanıyorum.
Sürece giriyor.
Ama tabii ki burada toplumun da bilen, bilinçlenmesi ya da toplumun da buna katkı sağlaması gerekiyor. Çünkü Türkiye bir akrep ülkesi, birinci evinde Plüto olan bir ülke. Biraz krizlerle dönüşüyoruz aslında. Yani biz ekonomik kriz diyoruz, fakirlik ya da işte toplumsal yozlaşma, ama bunlar aslında bize bir şeyleri göstermek için var. Yani sen birleşemediğinde demek ki bu hale geliyorsun. Ee, ya da işte tamam zam var ama birisi diğerine kazık atmaya yönelik bir e, şeyle devam ettiğinde, e, nasıl diyeyim, yani topluluk içerisinde bu daha kötü krizlere e, neden olabiliyor. Hani burada en önemli nokta bence toplumsal olarak birbirimize saygı duyabilmek ya da e, birbirimize karşı iyi davranabilmek.
Yani enflasyon var ama ahlaksızlık da var hocam işte. Fiyat ahlaksızlığı da var.
Evet. Yani şu an yaşadığım süreç, evet diyorlar işte insanlar cinnet geçiriyor ekonomik kriz yüzünden vesaire, ama bununla açıklanabilecek bir şey değil. Tabii ki ekonomik kriz etkiler insanların ahlak noktasını. Ama dediğim gibi yani biz işte televizyonla zehirleniyoruz işte ya da hayatımız içerisinde farklı durumlar var. Psikolojisi toplumun çok iyi değil, suç oranları artmış. Yani bu belli bir birikimin sonucu. Tek başına üç dört yıllık bir e, krizi bahane ederek bundan kurtulamayız diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, dünyada neler olacak hocam? Yani şimdi bir yandan Rusya-Ukrayna hala bitmedi. İsrail'in yaptığı zulümler ortada. Pasifik hep gergin. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump yirmi Ocak'ta koltuğa oturacak ama oturduktan sonra neler olacak? İşte diyor ki Grönland'ı istiyorum diyor, Panama Kanalı'nı istiyorum diyor, Kanada'yı istiyorum diyor. E, istiyorum da istiyorum. E, dünya nasıl bir döneme giriyor hocam?
<chuckles> Eee, ben biraz daha aslında, eee, Plüto Kova döngüsü ve özellikle de, eee, önümüzdeki yıl Neptün'ün de Koç'a geçmesiyle birlikte toplumların, eee, daha bilinçlendiği bir döneme geçiş yaptığımızı düşünüyorum. Biz şu an hala kapitalist sistem içerisindeyiz ve biraz daha bilgiye dayalı farklı bir sisteme evrildiğimize inanıyorum. Eee, kapitalist sistem, eee, birçok insan için belki daha az korkutucuydu. Herkes diyor ki işte yeni sürece geçersek sizin programlarınızda da çok konuşuluyor. İşte yeni dünya düzeni daha korkutucu, işte V R gözlükleri verecekler, eee, işte o şekilde evlerimize tıkılacağız gibi bir şey. Ama ben geleceğe dair bunu öngörmekten çok aslında, eee, diyorum ki gelecek daha parlak benim bakış açımla. Çünkü eğer toplumlar kendilerinin farkında olurlarsa daha iyi bir gelecek yaratabiliriz. Belki artık işte o amelelik tarafının, e, iş hayatında yapılmadığı, daha bilgiye dayalı, daha insanın, çünkü kovada bu da vardır. Yani, e, insan insan olduğu için değer gördüğü bir zamana evrileceğimize inanıyorum. E, mesela Neptün balıktayken bu kişisel gelişimi konuştuk. Herkes işte, e, akışta kalalım, ne yaşanıyorsa yaşansın, bana ne, işte gidelim eğitim alalım, gidelim işte meditasyon, yoga yapalım, işte yapamıyorsak farklı bağımlılıklara yönelelim noktasındaydı. Ama aslında Neptün Koç biraz daha hadi elimizi taşın altına koyalım, biz de bir şeyler yapalıma itecek insanları. Evet, teknolojinin çok fazla olduğu, işte, e, iletişimsel kanalların çok fazla, e, açıldığı, yani artık işte belki ben buraya gelmeyeceğim de hologramımla canlı yayın yapacağız.
Muhtemelen.
Ee, evet, bu dönemleri göreceğiz ama buradaki en önemli nokta bence halkın duruşu. Yani, e, biz bizi yöneten insanlara ne kadar izin veriyoruz noktası. Ee, yani bir şeye tepki gösteriyorsak, işte insanın olmadığı bir dünyaya hep birlikte tepki gösterebilirsek ya da bizim insanlıktan çıkartıldığımız bir dünyaya farklı bir alana evrileceğiz ve ben astrolojik olarak da biraz daha olumlu taraftayım. Hani önceki sistem, yani kapitalist sistem dediğimiz alanı da çok fazla desteklemiyorum. Çünkü o alanda da aslında herkesin hayatı boyunca tek meslek öğrendiği, sabahtan akşama kadar bir patronun yanında çalıştırıldığınız, akşam eve gelip de haber bülteni izlediğinde, e, iyi ki işim var deyip ona şükredip böyle olumsuzluklarla asla işte kendi işini kurabilmek ya da, e, kendini hayatta daha değerli hissedebilmeye yönelemediğin, e, o korkuyla da uykuya daldığın bir süreç bana göre kapitalist sistemde.
Güzel. Kapitalizmi güzel özetledin hocam.
<chuckles> O yüzden Hani oradan sıyrılıp biraz daha insanların belki teknolojiyle birlikte işlerini de daha rahatlıkla halledebildiği, kendilerine de vakit ayırabildikleri bir sisteme evrilebileceğimize inanıyorum. O yüzden daha olumlu görüşlerim var geleceğe yönelik. Geçiş evresi gibi düşünüyorum bu yılları iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı.
Hmm.
Evet, bu süreçte maalesef savaşlar yaşanacaktır ki dünyada da hep böyle işte kapitalist sisteme geçerken diyelim işte Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı yaşandı gibi. Burada da bir e, sıkıntı doğacaktır ama hani günün sonunda yine ilahi adaletin e, kendini göstereceğine ve hani bunu karıştır, dünyayı karıştırmak isteyen ülkelerin de bir şekilde e, bunun sonucunu alacaklarına inanıyorum. Öyle bir süreç.
Yani olumlu diyorsun. Mesela ben de hani orada hep Türkiye'de çok eleştiriliyor ya gençlerin hali ne diye. Ben mesela katılmıyorum.
Hı hı.
Yani olumsuz elbette var ama hani olumlu da çok fazla örnek var.
Hı hı.
Yani Z kuşağında da alfa kuşağında da ben hiç bu kadar gencin mühendis olmak istediğini görmemiştim hayatım boyunca.
Evet.
İşte Teknofest'lere gittiğimizde de görüyoruz.
Hı hı.
Ya pırıl pırıl gençler var yani. Herkes nelere neler neler yapıyorlar daha ilkokul çağında. Biz ilkokul çağında daha okuma yazmayı yeni öğrenirken adam bilgisayarı, e, bilgisayar kullanmayı da geçmiş.
Evet.
Bilgisayarı bambaşka bir seviyeye getirmiş. Neredeyse yazılımcı olmuş daha ilkokul seviyesindeki çocuk. O yüzden belki de bize çok olumsuz taraflar gösterilmek isteniyor. Yani orada çok katılıyorum size. Halbuki görmek istenen olumlu taraflar da çok. Doğru, kaotik düzen devam ediyor yani.
Kesinlikle öyle. <chuckles>
Bu zaten bitmeyecek bir şey. Kaotik düzenin hani bitmesi çok zor.
Yani kapitalist sistemde de çok mutlu değildik aslında. Hani yeni bir sisteme geçilecek, işte daha mı kötü olur? Yok işte pandemide aşı yaptılar, evde oturttular, ona benzer bir dünya geliyor deniliyor da yani bu belki işte o e, yaşlı insanların biraz daha alıştığı hayat o olduğu için onu normal algılıyorlar. Yani kapitalist sistem içerisinde de aslında uyutulmuşlar ama fark etmemişler diyelim.
Hmm. E, aslında ne güzel astrolojiyi, kişisel gelişim, psikolojiyi hepsini bir harmanlıyorsunuz.
Evet. <chuckles>
E, zaten astrolojiyle kişisel gelişimi harmanlamak bence çok mantıklı bir şey.
Evet. Ya zaten kişisel gelişim alanı da işte magazinsel boyuta çekilmiş. Deniliyor ki o burcun başına bu hafta bu gelecek, şunun başına bu hafta bu gelecek. Yani sen önce gitmen gereken yolu anla. Senin haritan hangi mesleği yapmaya daha uygun, hayatında neyden uzak durman gerekiyor, hayatında aslında eksik yönlerin neler. Yani astroloji haritası kişiye kendini gösteren muhteşem bir rehber ama sen bunu kullanmak yerine bu hafta sevgilimden ayrılacakmışım, bak bu yazıyor dersen hani o noktada sana zarar verir aslında.
Zarar verir, zarar verir.
<chuckles>
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, çok sağ olun.
İyi ki geldiniz. Efendim Avukat Aleyna Güngör bizlerle birlikteydi.
İyi ki katıldım.
Ee, güzel de sohbet oldu. En azından derdimizi anlattığımızı düşünüyorum.
<chuckles> Bence de.
Evet.
<chuckles>
Ama o yedi yüz yetmiş yediler için yedi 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 o önemli bence.
<laughs> Aynen.
O çok şikayet geliyor yani. Yani bizlere neler neler söylüyorlar.
<laughs>
Görüyorum çünkü.
<chuckles>
E, o önemli bir vurgu. Çok sağ olun tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Efendim videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.